İyisin. Geçen burada cingen çocuğunu bıçakladı değil mi çocuğa?
Senin nereden haberin oldu lan ondan?
Ben gördüm ya.
Kendini bıçakladı.
He.
Her yerlerini.
Kollarını, ayaklarını. Şöyle laf ediyor.
Ne diyor?
Amına korun öldürün, öldürün, bir daha adamı girmiş bir daha yatacak.
Kendisine.
Ha.
<laughs> Neler
Ambulans, üç araba polis geldi ambulans.
Oğlum bak şey derken elin yüzünü şey etme bak. Geçen dövmüşler ya seni.
Dövmemiş ya.
Lan o iş yerinde burnun kurcularken bir tane asılmış ya birisi. Öyle ayıp olur. Yemek yerken burun kurculanır mı lan? Öyle diyormuş yemek yerken. O adam gelmiş ona bir çatlatmış. Çat.
Yapma öyle.
İsmail Ağa'ya deverim valla.
Öyle yapma.
Ahmet bıraktı. Ahmet de yapıyordu. Değil mi Ahmet?
Ha, ben ne yapıyordum? <laughs> Yapmıyorum öyle Allah.
Öyle ayıp olur gülüm. İnsanın gönlü bulanır. Ali Osman. Anlat bakalım Ahmet ne yapıyorsun? Ahmet anlattır bakalım. Ne yapıyorsun? Çalışıyor musun?
Ali Osman. Sen ne yapıyorsun? Çalışmıyor musun?
Çalışıyor.
Başladın ya. Makineleri mahvediyorsun yine.
<laughs> Makinelerin kulağına fısıldayan adam.
Ne Ali Osman?
Bu da Seramiğin babası.
Ali Osman hiç muhabbet etmiyorsun ya.
Hadi Osman bir dua ediyor da virüs bitsin be. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi Ali Osman. Hadi lan. Virüs nasıl bitecek?
Baya.
Dua ediyor bu gülüm.
Susma yapayım ben.
Sen bilmiyorsun, Müslüman değil misin?
Abi geçen Geçen hemen Arif'in orada bir kavga vardı, salam kavga vardı.
Ha.
Kim kavga etti vallahi bilmem.
Lan aman aman tövbe tövbe yarabbim.
Yani ben ablamın oradan duydum manyak.
Kendi Nereden duyuyor? Biz niye duymadık kavga olduğunu?
Oradan manyak.
He?
Bu Hakan'ın orada ben ottum.
Ha.
Oğlum Mehmet çekişti. Ne oldu vallahi?
Mehmet'le kim çekişti?
Arif.
Ha, çekişir çekişir babalı oğlu.
Olacak babalı oğlu.
Ahmet de babası da çekişiyor ya. Sigara yok hadi. Vallahi vermem. Bokumu işte. Ha siktir lan.
Hayır ya.
Siktir. Hadi.
Olmaz öyle.
Beceri.
Ben de Ben de yok.
Ali Osman ben bunun çayını söylüyorum. Bak dinle. Şimdi Allah'ın aşkına bak. Allah adına konuşacak. Çayını söylüyorum. Bir de cıra verilir mi? Ayıp değil mi?
Niye ya? Yazık değil.
Niye vereceksin Ali Osman?
Yazık bana.
5 milyar para alıyor bu kanı bozuk.
Ne oldu paralarını bak ya yastık mı tutuyor? Ha, Düğün yapacaksın da lafı, Lafı karıştırma da.
Ne yazsın lan, düğün yapacağız. Düğüne gidecek.
Paralarını yapıyorsun yastık mı tutuyorsun oğlum sen de vallahi adam değilsin ya.
Adam değilsin vallahi.
<laughs> Ne alakası var şimdi ya?
Vallahi Lafı karıştırıyor.
Oğlum bu borca gidiyor hala Osman. Aa, sen
Siz ikiniz de adam değilsiniz.
Ali Osman be. Ali Osman be.
Ne alakası var?
Sarım de.
Ali Osman'ım borca gidiyor borca.
Ali Osman'a sarım de.
Paraları
Sen Ali Osman öyle oldu mu lafı karıştırıyor ya.
Bizelik.
Gidik mi?
Bizelik de.
<laughs> Güzelim diyeceksin, güzelim.
Güzelim. Güzelim de ne yapacağız onu? Kime diyeceğiz güzelim diye? Kız yok oğlum.
Hey. Vecen. Hadi şu bay bay de de kapatın gari.
Ses.
İyi akşamlar de.
Deli çünkü.
Hayır, iyi akşamlar de. Çay vermem bak bir daha. Diyor mu demiyor mu?
Demiyorum.
Tamam, okum işte.